Selam arkadaşlar, ben Murat Kumpas. Arkadaşlar, bugün DM'lerimizi kontrol ettiğimizde birçok soru gelmiş. Rottweiler'ımın kulağı yanlış duruyor, nasıl bantlayabilirim diye. Arkadaşlar, şimdi bu kısa videoyla bunu size göstermek istiyorum. Ve şu an tek olduğum için telefonumu karşıya dayadım. Hani tam net görsel çıkmazsa kusuruma bakmayın. Bu konu mankenimiz Olivia ve Lodos yavrusudur. Arkadaşlar, şimdi size göstermek istiyorum. Arkadaşlar, kulağımız bu. Bu kulağı yukarı doğru tutarak ve düzgün orantıda içi dışa gelecek şekilde şu şekil tam düzgün olarak parmaklarımı koyduğum yerden bantlayıp bu kulağı aşağı doğru sarkıtıyorsunuz. Ve bir gün bantlı kaldıktan sonra bu kulak istenilen gibi yanağa yapışık vaziyette aşağı düşebilir. Eğer birinci yapmanızda başarılı olamadıysanız bir gün arayla ikincisini de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ve %80 orantıda ilk yaptığınızda kulak düzgün olarak kırılacaktır. Yani istenilen nizami şekilde standartlara uygun olarak aşağı düşecektir. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.